Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, şimdi sizlere çok güzel bir menkıbe anlatmak istiyorum. Menkıbemizin ismi Madem ki sordunuz yapmamız lazım. Osmanlılar zamanında bir kaleyi düşmanlar kuşatmış. Müslümanlar kalede 15 kişi kalmışlardı. Yiyecekleri de kalmayınca hiçbir şeyleri de yok. Çaresizdiler. Reisleri istişare etmek için onları toplayıp demiş ki, halimiz ortada, düşman da meydanda, çoluk çocuk var, ne yapalım? Biri demiş ki, Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi yapalım. Peygamber Efendimiz ne buyurdu diye sorunca, bu hususta çaresiz kaldığınız zaman kabir ehlinden yardım isteyin buyuruyor. Kalede bir yatır varmış. Hazırlanıp abdest alıp o yatıra giderler. Kabirdeki zat tecessüm etmiş böyle. Sabah şafakla beraber kaleden çıkın, hücuma geçin demiş. İçlerinden birisi itiraz ederek, diğeri Allah rızası için itiraz etme buyurmuş. Madem ki sorduk, denileni yapmamız lazım. Ya da hiç buraya gelmeyecektik. Madem ki geldik, ne buyurduysa yapacağız demiş. Sabah olunca kalenin kapısını açmışlar, hücuma geçmişler. Düşman kılıcını kınından çıkartmamış, bakıp gülmüşler. 15 kişi ne yapacak diye. Kabirdeki zat hemen müritlerini toplamış, leşkeri gaza önde, leşkeri dua görev bizde. Melekler imdada gelmişler. Meleklerin yardımı rüzgar şeklinde tecelli ediyor. Atlar, toplar havaya fırlamış, insanlar birbirleri üzerine düşerek ölmüşler. Ancak kaçan kurtulmuş, kalanları hepsi ölmüş. Ve gale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem.